Ve herkese merhaba arkadaşlar. Bu kez farklı bir şey yapıyoruz. Cidden önceden hiç yapmadığımız bir şey. Baya güzel bir şey. Bu kez Minecraft Survival. Cidden kulağa çok tuhaf geliyor ama eğlenceli olacak. Yani bildiğiniz survival olacak ama Minecraft'ta ben ve Argos oyuncu sunucuyuz. Argos oyuncuyu da aramadım bile. Kabul etmezse başka birini alırım ama yani Argos oyuncu olsa daha iyi. İşte hmm, bildiğiniz e, Minecraft Survival olacak. Cidden de eğlenceli olacak. Bayağı güzel olacak. E, nasıl olacağını sorarsanız sekiz tane kişi olacak bizim dışımızda, ben ve e, Argos oyuncu dışında. dört tane mavi takım, dört tane kırmızı takım. Onları da çekilişle belirleyeceğiz. Kazanana ödül var. Evet. Herhalde çoğunuz bıkmıştır artık. Ya amına koyayım falan, çekiliş bana çıkarsa kurban keseceğim, camla atlayacağım falan diye yorum yazanlar oldu. Bu kez şans işi değil abi. Bu kez şans işi değil. Kazanana tekrardan premium veriyoruz. Bu kez şans işi değil. Cidden becerinizle falan kazanacaksınız. Güzel olacak. Ee, ödül oyunlarımız yok. Hepsi dokunulmazlık oyunu. sekiz kişiyle başlıyoruz. Bir kişi kal dört kişi kaldığında bireysele dönüyor. Bir kişi de kazanmış oluyor. Survival'ı bilmeyenlere açıklıyorum. İki tane ayrı ada olur. İki ayrı adada e, dört tane e, işte iki ayrı adada e, aynı takımdan kişiler olur falan, böyle bir şeyler yaparlar. Yani yemek yemek yaparlar falan, balık avlarlar. Ondan sonra ödül oyunları olur ama bunda olmayacak. Sadece dokunulmazlık olacak. Ödül oyunlarını kazanan takım yemek falan yer. Dokunulmazlık oyununda kaybeden takımdan bir kişi gider. İşte bu da onun gibi olacak. Bayağı da eğlenceli olacak. Katılmak için yorumlara katılıyorum yazıp Skype'ınızı yazarsanız ben sizi eklerim. Cidden çok eğlenceli olacak. Yani şimdi şey yapmayın. Ee, bu videolarda yani daha hiçbir şey hazırlamadığımız için biraz bekletebiliriz size. Ama yani videolarda beğenirseniz lütfen yani abone olup likelamayı falan unutmayın, yani güzel olur. <laughs> Argos oyuncunun kanalına da abone olup likelayabilirsiniz. Çok eğlenceli olacak bakın. Çok eğlenceli olacak. Tamam. Girin ha. Neyse arkadaşlar, çok uzattım. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bir sonraki bölümde, bir sonraki videoda da görüşmek üzere.